Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. En baba noktalama işaretlerini geride bıraktık. Virgülü işledik. İki nokta noktalı virgül işledik. Kalan bölümlerinde kalan bölümde çok büyük sıkıntılarınız yok biliyorum. Şöyle hızlı bir şekilde anımsatarak devam edelim arkadaşlar. Kesme işaretiyle başlayalım. Şimdi kesme işareti, şu işaret nerelerde kullanılır? Günlük hayatta yazarken nerelerde kullanıyorsunuz? Özel isimler. Hani büyük harflerle başlayan Ankara, işte Fransa, İslamiyet, Hristiyanlık, Kurban Bayramı, bayram isimleri, özel şeyler, din isimleri, festival isimleri, şölen isimleri, bunlar hep özel isimdir. Özel isimlere getirilen ekler, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Evet, Milli Eğitim Temel Kanunu, özel isim, kanun isimleri de özel isimdir. Özel isimlere gelen ekler kesmeyle ayrılır. Çanakkale Boğazı, adını söylüyorsunuz önce. Çanakkale Boğazı'nın, Türkiye'mizin, Türkiye özel isim, ekleri dışarı, çekim eklerini ayırıyoruz. Kesmeyle ayırıyoruz. Birazdan yapım eklerini söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi az önce dedik ki çekim ekleri kesmeyle ayrılır ama yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz değerli öğrenci. Hocam yapım eki ne demek? Yapım eki demek bir kelimeden yeni kelime türeten, yeni kelime yapan ekler yapım ekidir. Mesela gözden bana kelime türetir misiniz? Gözden, gözden gözlük, gözlükçü, gözlükçülük, yeni yeni kelimeler türetiyorsanız bu yapım ekidir. Kesmeyle ayrılmaz değerli arkadaşlar. Bakınız burada batı, batılı, yeni. Evet, Avrupa, Avrupalı yani. Batı, batılı yapım ekidir. Kesmeyle ayrılmaz. Tokyo, Tokyolu yapım ekidir. Yeni kelime türetiyor. Konya, Konyalı, Sivas, Sivaslı, İzmir, İzmirli. Yeni kelime türettiği için ayrılmaz. Fransız, Fransızca. Türk, Türkçe. Türk, Türkçeden. Evet, yapım ekinden sonra gelen eklerde de kesme işareti asla ve asla kullanılmaz değerli öğrencim. Son olarak bir de lerler eki, lerler çoğul eki de kesmeyle ayrılmaz. Evet, işte Merve'lerde kalacağım diyorsun. Ahmet Yeseviler, işte Fransızlar, İngilizler, Özbekler, bunlardaki lerler eki kesmeyle ayrılmaz. Şimdi iki, başka kesme işareti nerede olmaz? Arkadaşlar ikinci kullanım alanı, kullanılmama alanı kurum, kuruluş, okul isimlerini hatırladınız mı? Yazım kurallarında söylemiştik. Kurum, kuruluş, okul ismi görüyorsanız, iş yeri ismi ya da oturum ismi görüyorsanız özellikle şu kurum, kuruluş, kurul ya da okul isimlerine gelen ekler kesme ile ayrılmaz değerli öğrencim. Bakanlar Kurulu'nun, Evet, Sağlık Bakanlığı'nın, bakın kesme işareti kullanmıyoruz. Kastamonu Lisesi'nden şu TYT sorusudur. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nden ya da Bologna Üniversitesi'nden bunlarda kesme işareti kullanmıyoruz. Evet, kesme işareti kullanıldığından daha çok kullanılmadığı yerler daha önemli arkadaşlar. Yapım ekleri, lerler, çokluk ekinde kesme işareti kullanılmaz. Kurum, kuruluş, okul isimlerinde de kesme işareti kullanılmaz ki bunları hep yazım kuralları konusunda da işlemiştik hatırlarsanız. Evet, bakalım şimdi 2022 KPSS sorusu. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinde kesme işareti kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Gül'ün adı, evet, kitap ismi, eser ismi, özel isim olduğu için ve çekim eki olduğu için ekler ayrılır. Doğru. Sayılardan sonra gelen ekleri ayırmak için kısaltmalardan, sayılardan, bakın bu da bir kısaltmadır. Kısaltmalardan ve sayılardan sonra gelen, tarihlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Biliyoruz zaten bunları. Doğrudur. Evet, Corriere della Sera. Dergi mi bu, gazete mi? Evet, gazete ismiymiş. Gazete isimleri özel isimdir. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme ile ayrılır. Buradaki kullanımı da doğru. Lakin 5. bölüme geldiğimiz zaman bakın burada bir okul ismi var. Biz defalarca söyledik ki, siz de defalarca bizden duydunuz ki kurum, kuruluş, okul isimlerine gelen ekler kesme ile ayrılmaz. Buradaki hatamız 5 numaralı bölümde cevap E seçeneği. Evet, başka kesme işareti nerelerde kullanılır değerli arkadaşlar? Nerelerde kullanılmazı söyledik. Kesme işareti kullanıldığı yerlere devam edelim. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda ekten önce kesme işareti kullanılır. Hani hatırlarsın yazım kurallarını biz ne demiştik? Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı, Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı büyük harflerle yazılır. Coğrafi yerler. Coğrafi yerlerin kısaltılmış söylenişleri de büyük harfle yazılır. Ve ekler büyük harfle yazıldığı için ekler kesmeyle de ayrılır. Bir de şiirler. Şiirlerde de kesme işareti görürüz biz. Nasıl görürüz değerli arkadaşlar? İşte Karacaoğlan der ki ne oldum ne olayım, akan sularında ben de yüzeyim. Bakın burada Karacaoğlan der ki, işte hani şiirlerde hece ölçüsünde 11'li hece ölçüsü vardır ya. 12'li hece ölçüsü, 11'li hece ölçüsü. Şair hece ölçüsüne uydurmak için 11'i 11 yapabilmek için mesela şurada A olsaydı 12 hece olurdu. Her ünlü bir hecedir ya. Ne yapıyor şair? Bir tane ünlüyü düşürüyor. A'yı düşürüyor. Onun yerine kesme koyuyor ki dizeden bir ünlü azalmış oluyor.
12 heceyi 11'e düşürmüş oluyor şiiri ölçüye uydurmak için. Tamam. Yani toparlamak gerekirse değerli öğrencim, şiirlerde söyleyiş gereği, ölçü ve söyleyiş gereği bir tane ünlüyü düşürüp yerine kesme işareti kullanabilir. Bak, ne eyleyim yerine ne eyleyim demiş. E'nin yerine kesme işareti kullanarak hece ölçüsüne uydurmuş. Devam edelim. Sayılara ve kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için zaten bunları biliyoruz. Bunlarda bir sıkıntımız yok. Peki tırnak işareti nerelerde kullanılır değerli arkadaşlar? Tırnak işareti. Bazen öğrenci arkadaşımız sınıfta diyor ki hocam şöyle söyleyemiyor tırnak işareti. Kesmeyi böyle gösteriyor hocam böyle. Tırnağı böyle gösteriyor. Evet. Bu işaret var ya hocam diyor, bu işaret. Evet, bunlar da tabii ki bu neyi kastediyor? Tırnak işareti. Tırnak işareti hepimizin bildiği ilk kullanım alanı başkasına ait sözler, yani aktarma cümlesi dediğimiz başkasına ait sözler tırnak içine alınır. Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız cehaletin bedelini hesaplayın der Sokrates. Bu güzel sözde tırnak işaretine de örnek vermiş olduk. Bakın Sokrates'in sözü, evet, tırnak içinde. Ahmet Haşim iki nokta, tırnaklardan önce iki noktaydı, hatırladınız mı? Tırnaklardan önce iki nokta, tırnağı açtı. Şiirde mana aranmaz. Tabi tırnak içinde de cümlenin de noktalama işaretlerini tamamlayın. Sonra tırnağı kapattık der. Devam edelim. Evet, şimdi değerli arkadaşlar başka tırnak işareti nerelerde kullanılır? Nerelerde kullanılır? Böyle karanlık yollardan hiç geçtiniz mi bilmiyorum. Karanlık yol. Kapkaranlık bir sokağın içinde gidiyorsun. Ya da şehirler arası yolculuk yapan var mı aranızda? Şehirler arası yolculuk, gece yolculuğu yaptınız. Böyle zifiri bir karanlık var. Sonra dinlenme tesislerine giriyorsunuz ya, böyle ışıl ışıl ortalık değil mi? Hemen dikkatinizi çekiyor o dükkan, o ışık gözünüzü alıyor. Burada da arkadaşlar bir cümlede dikkat çekilmek istenen söz. Dikkat çekilmek istenen, okuyucunun gözüne sokulmaya, o dinlenme tesisleri gibi okuyucunun gözüne sokulmaya çalışılan sözcük tırnak içine alır. Böyle hani dükkanlarda da bir led ışıklar olur ya, böyle şey müşterilerin dikkatini çeksin, müşteri gelsin diye led ışıklar, akan yazılar, kayan yazılar olur ya. Cümlede de işte bakın böyle dikkat çekilmek istenen bir sözcük ya da söz led ışık içine alınır. Şöyle tırnak içine alınır değerli arkadaşlar. Mesela divan edebiyatında mazmunun son derece önemli bir yeri vardı. Bakın burada mazmun önemli görülmüş ve tırnak içine alınmış. Eklerini dışarı atıyoruz.
Yeni bir barış taarruzu başladı. Önemli görülen, vurgulanmak istenen, dikkat çekilmek istenen sözler tırnak içine alınır. Evet. Devam edelim güzel kardeşim. Tırnak işareti başka nerelerde kullanılır? Yine bildiğiniz bir bölüm. Arkadaşlar cümlede geçen eser isimleri, başlıklar, eser isimleri, başlıklar ne için alınır? Kitap ne için alınır? Tırnak için alınır. Eser isimleri mesela Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü değil mi? Başlıklar böyle tırnak içine alınır. Victor Hugo'nun Sefillerinde bakın kitap ismi tırnak içinde, kitabın ismi tırnak içinde, ekleri dışarı atıyoruz. Toplumun içindeki diriliş tohumlarının yeşerdiğini görürüz. Cahit Sıtkı'nın Şairin Ölümü şiiri, evet, eser isimleri tırnak içinde kullanılır. Arkadaşlar eğer tırnak içinde böyle ÖSYM soruyor. Mesela yabancı eserlerde, yabancı yazılışlarda tırnak içine alınmıyorsa böyle italikte yazabilirsiniz. Tamam. Eser ismini tırnak içine alınmıyorsa italik yani eğik, eğik de yazılabiliyor. Göz aşinalığı mutlaka vardır. Resmi sınav sorularında da tırnak işareti kullanılmayan eser isimleri böyle eğik yazıyla, yani italik dediğimiz eğik yazıyla da yazılabiliyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi değerli arkadaşlar tırnaklarla ilgili uyarılarımız var. 3 tane uyarıdan bahsedeceğiz sizlerle. Uyarı 1. Tırnak içine alınan sözlerden sonra ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Evet, tırnak içindeki eser ismini kuldu. Ondan sonra eki dışarı atıyorsunuz. Artı ekstra bir noktalama işaretine gerek yoktur. Evet, eserin adı tırnak içinde, ekleri dışa atıyoruz. Şimdi burası önemli. Şimdi değerli arkadaşlar bu TYT'de de soruldu. Yazım yanlışı olarak soruldu. Yazım kurallarında soru geldi. Tırnak içinde bir cümle varsa, tırnak içinde bir cümle varsa o büyük harfle başlar. Tamam? Büyük harfle başlar. Bak tırnak içine bakın bir cümle var. Yaşamak için oku, oku yüklem. Değil mi? Cümle olduğu için tırnak içindeki cümleler büyük harfle başlar. Eğer şu Y küçük olsaydı büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı olmuş demektir. Dolayısıyla yazım hatası olur. Soru olarak da karşınıza gelebilir. Yazım yanlışı olarak da karşınıza gelebilir değerli arkadaşlar. Uyarı 3. Tırnak içinde verilen cümlenin içinde yeniden tırnağa alınması gerekiyorsa ne kullanılır? Mesela tırnak içinde bir cümlede yine bir tırnaklık bir durum var diyelim. Şunu tırnak içine al, pardon. Şunu tırnak içine alacaksınız.
Tek tırnak kullanırsınız. Evet. Tırnak. Hani matematikte de oluyor ya, matematikte de şöyle parantez, bir daha parantez almak isterseniz köşeli parantez oluyor ya. Burada da tırnak içinde bir tırnak almak istiyorsanız tek tırnak kullanabiliyorsunuz. Mesela edebiyat öğretmeni, tırnak açıyoruz. Şiirler içinde bakın şöyle son tırnağınız bakın. Tırnak içinde bir eser ismi geçiyor. Bunu da tırnağı almak istiyorsunuz. Bakın tek tırnak işi bitiriyor arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, diğer noktalama işaretimiz kısa çizgi. Kısa çizgi nerelerde kullanılır? Hemen bir bakalım. Kısa çizgi zaten günlük hayatta da yazı yazarken de arkadaşlar çok sık kullandığımız noktalama işaretlerinden bir tanesi. Şöyle kağıdımız var, defterimiz var. Yazı yazıyorsunuz. Satır sonuna bir kelime sığmadı. Satır sonuna sığmayan kelime nereden ayrılır? Nereden ayrılır? Satır sonrası hecelerinden ayrılır değil mi? Peki size bir soru bak şimdi. Bunu sınıfta soruyorum. Sınıfta tam bir kıyım yaşanıyor. Tam bir böyle kan gövdeyi götürüyor sınıfta. Size bir soru. Deftere yazı yazıyorsunuz. Abi Keloğlan satır sonuna sığmadı. Evet. Nasıl ayırırsınız? Birincisi mi doğru? İkincisi mi doğru? Hangisi doğrudur? Birincisi mi doğru? İkincisi mi doğru? Biraz düşünün bakalım. Satır sonuna kel oğlan mı, kel oğlan mı? Hangisinin yazımı doğrudur? Hangisi doğru ayrılmıştır? Evet, genellikle şu birinciyi söylüyorlar. Kel oğlan diyorlar ama bu yanlış değerli arkadaşlar. Sanki böyle kel oğlan bitse de gitse der gibi söyleniyor. Şimdi bir kere kel oğlanı güzel bir hecelememiz lazım. Hecelememiz lazım ki nereden bölüneceğini, orada kısa çizgiyi nerede kullanacağımız belli olsun. Keloğlan nasıl hecelenir? Kel oğlan mı, kel oğlan mı? Şimdi bak. İlkokul sıralarına geri dönüyoruz. Hocam hani maddenin en küçük yapı birimi nedir? Maddenin en küçük yapı birimi nedir? Atomdur değil mi? Öyle mi derlerdi? Atom derlerdi. Ya insan vücudunun en küçük yapı birimi hücre derler değil mi? Bir sözcüğün de en küçük yapı birimi hecedir. En küçük yapı birimi hece. Şimdi bu sözcük en küçük nereden parçalanıyor? En küçük kel mi yoksa en küçük? K.
K'den bak en küçük buradan ayrılıyor. K, lo, lan şeklinde heceleniyor. Dolayısıyla doğru heceleme bu şekilde olacağı için heceye şuradan kısa çizgide buradan ayrılması gerekiyor. Kısa çizgiyi burada kullanmam gerekiyor. K, lo, lan. Bir öğrencim dedi ki hocam lo ne ya? Lo'un bir anlamı yok ki. Hecede anlam olmaz ki güzel kardeşim. Çizgi, gi'nin bir anlamı var mı? Kısa, k'nın bir anlamı var mı? Heceleme, hecelerin bir anlamı yoktur. Sadece en küçük ses birimlerine biz hece diyoruz. Peki bir soru daha size. Keloğlan. Bu tamam. Başka. Satır sonuna baş öğretmen sığmadı diyelim. Evet, hangisi doğru ayrılmıştır? Baş öğretmen mi, baş öğretmen mi? Hangisi doğru sizce? Yani baş öğretmeni heceler misiniz? Şöyle yazayım. Evet. Doğru hecelemesi nasıldır? En küçük bak baş öğretmen biz de gitsek der gibi söylemeyin. En küçüklerden parçalanıyor. Ba değil mi? Ba, şö, ret, men. Evet, baş öğretmen, baş öğretmen. Doğru heceleme burada. Ba'dan sonra kısa çizgi buradan ayırabilirsiniz. Şu yanlış bir ayrımı. ÖSYM böyle bir soru sormadı bu zamana kadar arkadaşlar ama böyle sınava hazırlık için Milli Eğitim Bakanlığı bütün son sınıf öğrencilere ve merkezi sistem sınav hazırlamıştır ya. Orada böyle buna benzer bir soru geldiğini hatırlıyorum. İlkokulu sormuştu ÖSYM. İlkokul değil, ilkokul. Evet, ilkokul. Peki size bir soru. Hadi ödev olsun. En zoru. Deniz anasını heceler misiniz? Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Aşağıya yorum bölümüne. Deniz anası en zor sözcüklerden birisi. Bakalım kim doğru heceleyebilecek? Kim doğru heceleyebilecek? Peki geçelim bunu da. Başka kısa çizgi nerelerde kullanılır değerli öğrencim? Ara sözler, cümlede geçen ara sözler, ara sözler, ara cümleler, ara söz, ara cümleler iki kısa çizgi arasına alınır. Şöyle iki kısa çizgi ya da iki virgül, virgülde de anlattık bunu. İki virgül arasına alınır güzel öğrencim. Hocam ara söz ne demek, ara cümle ne demek diyen arkadaşlarımız olabilir. Hani arabalar giderken bir ara gaz verir ya, ara gaz ekstra bir ses çıkar. Yani adam konuşurken birisi konuşuyor, birisi konuşurken adam araya bir laf sıkıştıracak.
Sonra cümleye devam edecek. Adam konuşurken araya açıklama amaçlı ekstra sokulan laflara biz ara söz diyoruz. Ara. Yama yapıyor yani cümleye. İşte öyle ara ekstra sözlerin başında ve sonunda ya virgül virgül ya da kısa çizgi kısa çizgi olur güzel kardeşim. Mesela bak, küçük bir sürü köye giren geniş yolun ağzında durmuştu derken adam araya bir laf sıkıştırıyor bak. Küçük bir sürü, 4 inekle birkaç koyun köye giren geniş bir yolun ağzında durmuştu. Ara sözü buldum. Ara söz. Ara sözü buldum. Ara sözler gördüğünüz gibi iki kısa çizgi, iki virgül de getirebilir misiniz? Tabii ki getirebilirsiniz. Virgül arasında da kullanılır. Konya Ovası'nda muz üretilmeye başlandı dedi cümle geliyor. Konya Ovası'nda muz üretilmeye başlandı dediğimiz zaman araya bakın bir laf sıkışmış. Konya Ovası'nda, Türkiye'nin en büyük ovasında muz üretimi başlandı. Ara sözü tespit ettim. Ara sözler iki kısa çizgi arasına ya da iki virgül arasına alınır güzel kardeşim. Evet, devam edelim. Üçüncü kullanım alanı, kısa çizginin üçüncü kullanım alanı birbirleriyle ilişkili, not düşebilirsiniz. Zaten kitabımızda da notumuz var. Birbirleriyle ilişkili tarihler ya da sözcükler arasında kısa çizgi kullanılır. Zaten şu aradaki kısa çizgi ile anlamına getirir. İlle, ila anlamına getiren bir noktalama işaretidir. Aydın İzmir yolu, Aydın İzmir, Aydın ile İzmir yolu. Türk-Alman ilişkileri, Türk ile Alman, Ural ile Altay Dil Grubu, Dil ve Tarih ile Coğrafya Fakültesi, 1877-78 Osmanlı ne savaşı? Dur bakmayın, tarih, birazcık da tarihe girelim. 1877-78 Osmanlı Rus Savaşı değil mi? Namı diğer, hangi bu savaşın öbür ismi neydi? Osmanlı-Rus Savaşı 77-78 namı diğer, namı değer değil, namı diğer, diğer namı evet 93 Harbi'ydi değil mi? 93 Harbi. Evet. Birbirleriyle ilişkili sözcükler arasında gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa çizgi kullanılır. Buraya matematik hocanız anlatsın artık. Matematikte çıkarma işlemi olarak kullanılır. Geçtim. İşte sıfırdan küçük değerleri göstermek için eksi. Tamam, biliyoruz, geçtim. Uyarı. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz. Yani böyle 10-15 sene 10-15 yıl geçti görmeyeli. Ya da 3-4 kişi geldi, 3-5 kişi geldi dediği zaman buraya araya şeyler gelmez arkadaşlar. Kısa çizgi gelmez. İkilemeler arasına yavaş yavaş sessiz sessiz gibi ikilemeler arasına da kısa çizgi gelmez. Evet.
Kısa çizgiyle uzun çizgiyi karıştırmayınız lütfen. Kısa, uzun çizgi arkadaşlar konuşmalarda kullanılır. Diyaloglarda uzun çizginin öbür ismi de konuşma çizgisidir. Evet. Böyle diyaloglarda, konuşmalarda uzun çizgi, kısa çizgi değil, uzun çizgi kullanır ama günümüzde böyle internetin yaygınlığıyla klavyede biraz uzun çizgi bulmak zor oluyor. Kısa çizgiler böyle yaygınlaşmaya başladı diyaloglarda ama şu an için tiyatrolarda, metinlerde, böyle şeylerde, diyaloglarda uzun çizgi edebi olarak daha uygundur diyoruz. Evet, son noktalama işaretlerimize doğru geliyoruz arkadaşlar. Eğik çizgi nerelerde kullanılır? Eğik çizgi daha sorulmadı bu zamana kadar ama ne olur ne olmaz diye şunları da bir verelim güzel kardeşim. Dizeler yan yana. Evet, bir şiir. Şiir alıyorsun. Şiirden bir alıntı yapıyorsun. Şiirler böyle dizelere, şiir dört, dizeler alt alta yazılır ya böyle. Sen bunları yan yana yazmak istiyorsan, şiir dizelerini yan yana yazmak istiyorsan eğik çizgiyle yazarsın. Birinci dize bittikten sonra eğik çizgi, ikinci dize eğik çizgi, üçüncü dize yan yana yazdığın zaman bakınız. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. İkinci dizeye başlayacağım. Bak eğik çizgi, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak şeklinde yazabiliriz. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için SSA, eğik çizgide burada zaten hatırlıyorsunuzdur. Öğretmeniniz dil bilgisi konularında anlatırken bakın böyle eğik çizgiler kullanıyordur mutlaka. Tarihlerin yazımında tarihleri böyle de yazabilirsiniz. 19.0 arada nokta da olabilir. 19.05.1919 da diyebilirsiniz. Eğik çizgili de yazabilirsiniz. Bir de adreslerde de Kızılay, Ankara, Konak, İzmir. Eğik çizgiye yer verilir. Ve veya anlamı katmak için cümle veya cümleler, cümle cümleler anlamında da şu eğik çizgide bu anlamı veya anlamı katmak için de kullanılabiliyor değerli öğrencim. Ne kalmış bakalım? Evet, parantez. Parantez nerelerde kullanılır? Önemli bir noktalama işaretimiz parantez. Parantez öbür ismi yay ayraç. Evet. Nerelerde kullanılır? Arkadaşlar, bir cümleye ek bilgi sunacağınız zaman, bir cümle ek bilgi katılacağı zaman onu parantezle verirsiniz. Mesela Cumhuriyet dönemine damgasını vuran yazar pek çok edebi türde eser kaleme almıştır derken pek çok edebi türde bakın ek bilgi sunuyorsun. Ek bilgiyi böyle parantez içinde verebilirsiniz. İkinci kullanım alanı Yabancı bir sözcük demeyelim buna da, eş anlamlısı diyelim. Bir sözcüğün eş anlamlısı parantezle verilir. Mesela zamir demiyoruz. Zamirin eş anlamlısı ne? Adıl. Aneminin eş anlamlısı ne? Kansızlık. Evet, kansızlık. Bir sözcüğün eş anlamlısı parantezle verilir. Şimdi bakınız. Şurayı unutmadınız değil mi? Sözcüğün eş anlamlısı parantezle verilir. Şimdi buraya dikkat. Yabancı bir sözcük var. Shakespeare, Bacon, Biden, Trump. Yabancı bir sözcüğün Türkçe okunuşu parantezle ayraçla verilir. Evet, Shakespeare. Parantez ne zaman? Çok eski tarihte bir sınavda geldi değerli öğrencim. 5 tane şöyle sormuş ÖSYM. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de parantezin işlevi, parantezin görevi, işlevi diğerlerinden farklıdır diye sormuş. 4 şıkta yanlış hatırlamıyorsam epey de eski bir soru. 4 şıkta şunlar vardı. Şuradaki işlevi ne? Parantezin buradaki işlevi ne? Şunu bir silelim. Evet. Parantezin buradaki işlevi ne? Bir sözcüğün eş anlamlısı parantezle verilir. Eş anlam. Eş anlamları parantezde. Bir şıkta da böyle yabancı bir sözcük vardı. Yabancı bir sözcüğün Türkçe okunuşu. Bakın az önceki işleviyle bu işlevi farklı. Burada eş anlamlısı değil, yabancı bir sözcüğün Türkçe okunuşu. Yabancı bir sözcüğün Türkçe okunuşu için parantez kullanılmış. Dolayısıyla doğru cevap böyle bir şık olacaktı. Başka nerede ne kullanılır? Değerli arkadaşlar, çok güzel bir söz buldunuz, çok güzel bir şiir buldunuz. Onu sosyal medyanızda paylaşmak istiyorsunuz. Güzel bir şiir, güzel bir yazı aldınız, alıntıladınız, Instagram'ınıza koydunuz. Onu, o yazıyı, o şiiri nereden aldınız acaba? Onu nereden aldınız göstermek için, yani künyesini, onun künyesini göstermek için parantezden faydalanırsınız. Bu vatan ya senindir ya kimsenin. Güzel bir söz aldınız böyle. Kimden aldığınızı göstermek için parantez içinde Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Ya da şu meşhur Fuzuli'nin sözü, söylesem tesiri yok, sussam da gönül razı değil. Fuzuli'den alıntı olduğu söylenmiştir. Evet, alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı ve künye bilgilerini göstermek için kullanılır dedik. İki noktadan ve noktalı virgülden sonra bunlar böyle akıyordur değil mi değerli arkadaşlar? Çünkü noktalama işareti en çok öğrencilerin sıkıldığı, zorlandığı iki nokta, noktalı virgül, virgül, onlar çok zorlanıyor. Bunlar çok böyle ağır hasar yoktur diye tahmin edebiliyorum. O yüzden böyle birazcık da hızlı geçebiliyoruz bu bölümleri. Köşeli parantez, bunu genellikle matematikte daha sık kullanıyorsunuz galiba değil mi? Matematikte daha sık kullanıyorsunuz. Mesela şöyle bir cümle var. Cümlede böyle parantezli bir bölüm var. Bunu bir daha paranteze almak isterseniz Değil mi? Evet bakın. Cevat Şakir Kabaağaçlı 1886-1973. Bakın şurada parantez olduğu için, bir daha parantez ihtiyacı olduğu için köşeli parantez kullanılıyor. Hani tırnak içinde de bir bölümü tırnak içine almaksa tek tırnak kullanırsınız ya, aynı mantık. Evet. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi noktalama işaretlerimizi bitirdik. Dil bilgisi bölümü değil mi? Hoca asıl bunlarda sıkıntımız var sanırım. Hocam ben dil bilgisi yapamıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi sizden bir ricam var. Soru bankamızda, size ulaşan soru bankamızda ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretlerini bitiriniz lütfen. Bunları bitiriniz. Lütfen artık bunlarla ilgili bir sıkıntımız kalmasın ki gönül rahatlığıyla böyle yükümüzü atarak dil bilgisi bölümlerine gelelim. Bunları böyle beraber tarayalım. İnşallah bunları fulleteceğiz sizlere değerli öğrencim. Bunlardan sonra sözel mantık, merakla beklediğiniz sözel mantık bölümleri var. O halde benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda, yani dil bilgisine bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Ödevlerinizi unutmayınız. Hoşçakalınız.